Evet, Honda İNTEGRA yedi yüz elli motosikletimize sis far uygulaması yaptık. Şöyle farın altına koyduk. Çok güzel oldu. Mercekli, odak özelliklidir. Bir önce kontağı açalım abi. Sadece far. Bakıyoruz görüntüye. Evet. Bir de sis farını açalım. Evet. Bu da sis farı. Sis farımız yedi modludur. Çakar özelliklidir. Bir mod değiştirelim. Bir daha. Evet. Bir daha. Uçak kanadı. Bir tane daha. Sabit mod. Çakar. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Göz almıyor bakın. Şöyle ancak çok eğilmeniz lazım. Tabi böyle de trafikte fark edilmek için. Bir mod daha değiştirelim. Evet. Bir tane daha. Bir daha basalım. Şimdi beş saniye basılı tutuyoruz tuşa. Şöyle tuşumuzu da göstereyim size. Şuranın içine koyduk. Bakın. Estetik açıdan. Bakın şu tuş mod tuşu. Bu tarafta da on off tuşumuz var. Motorun orijinali gibi duruyor orada. Evet, şu anda da sabit. Motorun kontağını kapattığımızda en son hangi modda kaldıysa oradan devam edecek. En son sabit modda bırakmıştık. Açıyorum. Evet, geldi. İNTEGRA yedi yüz elli. Güle güle kullan abicim.
Teşekkürler. Eline koluna sağlık.
Eyvallah, sağ ol.